SÜLEYMANİYE, kubbede inleyen bir Kur'an sesi, konikleşen seda, veren nefesi, tarihin taşlara sinmiş gölgesi, bir huşu yağmuru, bilmem ki niye, gönül ırmağımı SÜLEYMANİYE. Ecdadın ruhu var, tarihte cenkler, gökkuşağı şaşkın, kıskanan renkler, kubbelerde zikzak yapan ahenkler, bir ulvi yapı ki gökten hediye, köpük köpük duygu, SÜLEYMANİYE. Gökleri delmeye yeltendiği an, yıldız minarede ışığa hayran, bakışan kubbeler ulvi bir seyran, yutkunan bir zaman, şaşkın saniye, gönülde taht kuran SÜLEYMANİYE. Yeryüzünden göğe fışkıran bir nur, tarihteki haşmet biten bir sürur, gözümdeki yaşlar ne zaman durur, İkimizdeki mahzun ayrılık niye, sen ve ben iç içe SÜLEYMANİYE.